Herkese selamlar. Bugün dokuz Mayıs Salı. Ben Gökçe Çalışan. Hala hastayım ama dünkü geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Bugün daha iyi hissediyorum. Evet, genel olarak global piyasaların odaklandığı tek bir veri var şu anda. O da yarın gelecek A B D C P I, yani tüfe enflasyon verisi ve genel olarak buna kanalize olmuş durumdalar. Evet, genel olarak bu veriler öncesi, önemli veriler öncesi korku satışları gelebiliyor ama Bitcoin'deki durum bundan çok daha farklı. Dün de konuşmuştuk bu yüksek fee'leri ve Binance'in etrafında dönen bu F U D haberlerin etkisiyle bu fiyat ayrışmasının derinleştiğini söyleyebiliriz. Şimdi de buna yenileri ekleniyor. Bu önemli. Bundan biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Binance'in A B D'de ayrı bir iştiraki var ve farklı bir tahtaya sahip. Yani order book'a sahip, emir tahtasına sahip. Ve bununla genel Binance borsasındaki fiyatlama makası açılmış durumda ki Bitcoin'de bu beş yüzde bin dolarlara kadar çıkmış durumda ki şimdiki yirmi yedi bin beş yüz dolarlardaki fiyat seviyesini düşündüğünüzde bu yüzde üçlere kadar tekabül ediyor. Az buz bir miktar değil. Normal şartlar altında borsalar arasında böyle fiyat farkları olduğu zaman olan şey şu olur aslında, arbitrajcılar devreye girer. Bu bir birey de olabilir, yeterince hızlıysa tabii ki, ya da bunlar market maker denilen kurumlar olabilir. Bir yerde Bitcoin ucuzsa oradan alır, diğerine transfer eder, diğerinden de satar ya da iki borsada da yeterince miktarda likiditesi varsa bu işlemi transfer etmeden de yapabilir ve günün sonunda ucuzdan alıp pahalıdan satmış olur ve buradan da para kazanır. Ve burada bir market maker arbitrajı eksiği var ki bu yüzden hani bu farkın açıldığını söyleyebiliriz. Diğer bir taraftan da zaten Binance iki kere yüksek fee'ler nedeniyle Bitcoin çekim işlemlerini durdurdu. Zaten düşüşü derinleştiren ve F U D'a neden olan konu da bu. Binance'in A B D ile zaten başı belada. Diğer bir taraftan hani açılmış da bir dava var hem Binance'e hem de C E O'su C Z'ye, hem de bu tip haberlerde bu yüzden de yaramıyor. Yani Bitcoin'deki bu çekim işlemlerinin durdurulması işi. Şimdi bu haber bu yüzden kritik. Diğer bir taraftan da bu işin yaradığı, yaradığı bir kesim de var. Şimdi fee'ler yirmi dolarlara kadar çıktı ki bu işler başlamadan önce bir dolarların biraz altında fee'lerle Bitcoin gönderebiliyordunuz geçen haftaya kadar. Peki ne oldu? Ondan biraz bahsedelim. Şu anda ordinaller iyice popüler bir hale geldi. Son dönemde zaten bu meme tokenlar da bayağı bir öne çıktı ki son iki haftada bayağı da bir meme token arttığını da gördük. Bu Pepe'nin yaratmış olduğu hype'la beraber ama size hani kötü bir haber. Bence bu Binance'in listelemesiyle beraber buradaki tepe noktasına şimdilik ulaştığımızı ben düşünüyorum. Pepe'nin listelenmesiyle birileri exit likiditesi olarak yoluna devam etti. Her neyse, bu o işler olurken Bitcoin'in fork'u olan B S V'ye daha önce duymamış olabilirsiniz. Bitcoin Satoshi Vision isimli bir Bitcoin fork'u bu. Ama blok size'ı daha büyük. Blok size'ı daha büyük olduğu için insanlar da e, ona yöneldiler son dönemde. Aslında şu anda Bitcoin ağında olan şey şu: insanlar birbirlerine Bitcoin çok fazla gönderdikleri için bu e, yoğunluk ve yüksek fee gerçekleşmiyor. Aslında olan şey şu: her bir bloğun belli bir büyüklüğü var. Blok boyutu var, block size denilen ve buna olan talep N F T gönderdikçe artıyor, artıyor, artıyor ve taşıyabileceği belli bir kapasite var bir bloğun ve bunu şu andaki boyutu kaldıramadığı için e, bekleyen işlemler akümüle oluyor ve Bitcoin'de de yeni bir de rekor geldi. Bu da bekleyen transaction sayısı beş yüz binlere yaklaştı. Bu yüzden de bunların yaratmış olduğu bir korku durumu hakim. Diğer bir taraftan da alternatiflerin fiyatı artıyor. Bitcoin Satoshi Vision'da yüzde kırk beşe varan bir yükseliş yaşandı. Bitcoin Cash'e baktığınızda onun da blok büyüklüğü daha fazla. O da bir dönem, e, popülerdi. Sonra herkes unuttu gitti. Kimse konuşmamaya başladı. O da bu sırada ayrışanlar arasında. Peki akıllarda tek bir soru var aslına bakacak olursak. Bu da işlem ücretleri rekor kıran Bitcoin için tehlikeli bir senaryo olabilir mi? Çünkü tarihte bu üçüncü kez gerçekleşiyor. Detaylarına hemen inip bakalım. iki bin on yedide ilki Bitcoin'in yirmi bin dolara çıktığı o inanılmaz yükselişte ve birçok insanın girip de varını yoğunu kaybettiği dönem geliyor aslında. Sonrasında üç bine düştüğü süreçte ilk o zaman gerçekleşmişti. İkincisi de iki bin yirmi bir yılında Bitcoin'in altmış dokuz bine yolculuğu sırasında gerçekleşmişti. Çok güzel bir dönemdi Kasım ayında. Ama durum çok farklıydı. Çünkü yeni kullanıcı sayısının artmasıyla gerçekleşiyordu bu. Ama şu anda durum bu B R C yirmi tokenlarının olan, onlara olan talebin artmasıyla gerçekleşti. Yani bu seferki fee artışının arkasındaki sebep aniden yükselen kullanıcı sayıları değil de ağa olan talepten öte blok büyüklüğüne olan talebin artmasından gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Burada Bitcoin'e alternatif forklar ayrışabilir bir süre daha ama sonuç olarak ordinal dediğimiz şeyler Bitcoin üzerinde. Burada yine algıdan yükselişler gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Yani bu taraflardaki yükselişler kalıcı olur, işte devam ede-, eder gibi şeyler söylemek pek mümkün değil bana soracak olursanız. Evet, yarın da kritik C P I datası var A B D tarafında. Onu da beraber konuşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.